Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, gördüğünüz bu minik tankı yapmayı göstereceğim. Bu tankın üç yüz altmış derece dönme özelliği var. Bakın. Şimdi size bu tankın malzemelerini gösterelim. Evet arkadaşlar, e, tankımızın üst kısmını önce yapacağız. Tankımızın üst kısmının malzemeleri bunlar. Bu arada bu parça delikli. Deliksiz yaparsanız olmaz. Öncelikle üst kısmına tekli ikili parçayı koyuyoruz. Ardından bunun e, tekli parçayı koyduğumuz kısmına bunu koyuyoruz. Ve tankımızın üst kısmının bir kısmı tamamlandı. Yani son parçasını takıyoruz şimdi. Bu ikili e, tekli parçayı arkasına koyuyoruz. Ve e, tankımızın üst kısmı gördüğünüz üzere oluştu. Evet arkadaşlar, tankımızın alt kısmının malzemeleri bunlar. Şimdi e, bunun yapımını göstereceğim sizlere. Öncelikle bu parçayı e, şöyle tutuyoruz. Sonra şu parçayı bunun bu kısmına koyuyoruz. Şöyle güzelce. Ardından bu pembeyi de buraya koyuyoruz. Bu arada renklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu renklerle yapmak istedim. Bu parçayı da buraya koyuyoruz. Ee, sonradan bu parçayı artık şuraya bırakabiliriz. Bu parçayı alıp arkasına şu parçayı koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle olacak. Ardından bu parçaları bunun bu kısmına sırayla diziyoruz. Sonra bunu, bunu böyle birleştiriyoruz ve tankımızın alt kısmı hazır. Şimdi e, size e, yaptığım üst kısmı vardı ya, onu da nasıl takıldığını göstereceğim. Bu burada bir delik vardı, hani size söylemiştim. Bu deliği buradaki şeye sokuyorsunuz ve tankınız hazır.